Sevgili izleyicilerimiz, Viyana'mızın 16. bölgesinde Baş Tacı mağazasındayız. Neue Lerchenfelder Straße 16 numarada burası. Sevgili izleyicilerimiz, evlenecek gençler daha kız istemeye bile gitmeden uğrayacağınız tek mağaza burası. Düğün, nikah, nişan ve her türlü ev hediyeleri. Kına ve düğün testileri. İç Anadolu bölgesinde özellikle düğünlerde kırılan testiler var biliyorsunuz. Bu testilerimiz özel, içi doldurulmuş, dışarısı hazırlanmış, dekorlu biçimde hazır Baş Tacı mağazasında. Mevlüt ve şerbet bardakları sevgili izleyicilerimiz. Takı sepeti, nişan sepeti, tepsileri özel Baş Tacı mağazasında dekorlu şekilde hazırlanmış şekilde sizlerin beğenisine sunuluyor. Sünnet eşyaları, sünnet düğününüzde A'dan Z'ye her şey yine Baş Tacı mağazasında. Yine düğünlerde, nişanlarda, sünnetlerde kullanılan konfetiler, volkanlar ve gelin damadın üzerine sıkılan kar dekorları yine Baş Tacı mağazasında sevgili izleyicilerimiz. Bir yakınınızın bebeği olduğu zaman hastaneye ziyaret etmek için ya da evde ziyaret etmek için özel bebek hediyeleri, özel masa çiçekleri sevgili izleyicilerimiz. Düğünlerde, nişanlarda, nikahlarda kullanılan ya da evinizde kullanacağınız masa çiçekleri. A'dan Z'ye bütün dekor ürünlerini Baş Tacı mağazasında bulabilirsiniz. İsminize özel çikolata yaptırabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. İyi ki doğdun aşkım ya da nice mutlu yıllar gibi ya da kız istemeye gideceğiniz zaman fark etmez. İsme özel çikolata çeşitlerini yaptırabiliyorsunuz. Kına ve düğünde kızların elinde tuttuğu şu anda görüyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Özel yazılar var. Bu yazıların tüm çeşitlerini Baş Tacı mağazasından bulabilirsiniz. Gelin arabası süsleteceksiniz ya da nikah arabası süsleteceksiniz. Sünnet düğününüzü araba süsleteceksiniz. Yine uğramanız gereken adres Baş Tacı mağazası. Hediyelik ve çeyizlik eşya üzerine aradığınız her şeyin daha fazlası Baş Tacı'nda. 16. Viyana, Neue Lerchenfelder Straße 16 numarada. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.